Sifon durduk yere su kaçırıyorsa problemin kaynağı şu gördüğünüz kireç tortuları oluyor genellikle. Bu sifonu ben parçaladım. Şimdi bu parçaların en kritik olanlarından birisi şu contanın olduğu bölüm. Bu bunun üzerinde biraz daha fazla kireçler vardı tabak halinde. Bu lastiğin esnekliği kireç nedeniyle hiç kalmamış. Normalde bunu yeni alıp takmak daha uygun ama piyasada bulunabilir mi tam emin değilim. Ee, amaç şuradaki kireç tabakasını temizlemek. Bunun karşılığı da şuradaki yuvası. Burası da aynı şekilde kireç katmanları doluydu. Böyle katmanların olduğu bir durumda sifon çekildikten sonra tam kapama yapamaz ve sürekli bir su kaçağı oluşur. Ee, bunu şimdi ben temizleyerek gidereceğim. Şu şamandıramız, şamandıramızın parçaları. Bunların hepsini temizleyip montajını yapacağım. Şu da sifonun altından su damlıyorsa bu conta ile alakalı. Bu conta bir ucu kırtıklı, bir ucu düz. Kırtıklı olan kısım. Bunun dip noktası da kırtıklı. Oraya yerleşiyor. Tabii önce bunu bir temizleyeceğim. Ve sonra test edeceğim. Büyük ihtimal çalışmaya devam edecek. Olmazsa şu contamızın yenisini alıp bunu takacağım. Ee, contanın yenisini aldım. Bunu da videoda belirteyim. Çünkü eski conta sızdırmaya devam etti. Bunun nedeni de artık sertleşmiş olması. Gördüğün gibi sıkıştırdığımız zaman olduğu yerde kalıyor. Yeni aldığım biraz daha ince, esnek. Şimdi bunu deneyeceğim. Sonucu göreceğiz. Su kaçırmasındaki en kritik parçanın bu olduğunu söyleyebilirim. Özellikle sifondan kaçırıyorsa şu lastik conta ve bunun karşılık yuvası şu, şu kısım çok önemli. Burayı iyi temizlerseniz, diğer kısımları temizlemeseniz bile su kaçırma olayını çözersiniz.
Şöyle bakın, hala bile kalıntılar var. Kireç tabakaları alındıktan sonra contanın kapanmasını engelleyecek bir şey kalmamış oluyor. En son bunları durulayıp yerine montajını yapacağım. Size sökerken göstermedim ama takarken göstereceğim. Ee, bu burada bir contamız daha var. Bu da sistem dışında bir yerlerden damlama oluyorsa bu contadan olabilir. Bunun alt yüzeyi tırtıklı. Tırtıklı olan kısım oraya gelecek, kutunun içine. Şimdi bunu temizleme işlemine devam edelim. Burada su seviyesinin dolduğunu algılayıp su alışını durduran sistemde şu iç kısımdaki kireçleri temizleyin. Ee, sistemde bir sıkışma olmaması için. Bu köpüğü fazla zedelemeden şu kenarında kireç tortularını kopartmamız gerekiyor. Bunlar sistemin sıkışmasına sebep olabilir.
Evet, montajı şimdi başlayalım. Bu gördüğümüz basınçlı suyu kapatıp açan vana. Bunun karşılığını bağlıyorum. Burada bir kertiği var. Onu yerine taktım. Sıkıyorum. Bu arada conta konmamış çünkü su kaçağı olsa bile sular zaten haznenin içine akıyor. Sistemi kapattıktan sonra da bir su kaçağı oluşmuyor. O yüzden burada conta yok. Şimdi bunu koyalım kenara. Bu yine basınçlı suyu kapatan şamandıra düzeni. İçine böyle koyuyoruz. Bakın şu şekilde tırnağını bu araya geçireceğim. Bu su seviyesini ayarlamak için kullanılıyor. Çevirdikçe şamandıra daha alt seviyelerde suyu kapatıyor. Su haznesine giren su miktarı daha az olmuş oluyor. Tasarruf amaçlı bunu ayarlayabiliriz. Şu kancasını da yerine takıyorsunuz. Bakın böyle suyu dolunca buradaki valf su girişini kapatıyor. Sisteme su gelmiyor. Su seviyesi azalınca valf açılıyor. Su sisteme akmaya başlıyor. Şimdi bunu da taktık. Burada çekip boşaltım yaptığımız mekanizma var. Onu da bağlayalım. Onu çift tarafa bağlayabilirsiniz. Bu tarafa da bağlayabilirsiniz. Bu tarafa da. Ben onu sistemimdeki uygun nokta bu tarafta olduğu için buraya bağlayacağım. Çünkü su vanam bu kısımda. Su vanasını da buraya bağlayacağım. Bunun bir tane siyah pimi var plastikten. Onu yerine takıyorsunuz. Çıkartırken bir tornavida ile bunu penseyle uçlarını birbirine böyle yaklaştırıp çıkartırsınız, daha rahat çıkar. Takarken çok bir zorluğu yok. Bastırmanız yeterli oluyor. Buradan ipi çektiğiniz zaman suyu, hazne içindeki suyu boşaltmak için kullanılıyor. Şimdi bu şamandırayı sonra bağlayacağım. Önce su boşaltma sistemini bağlayacağım.
Bu contamda kırtıklı yüzey var. Düz yüzey var. Düz yüzeyi bu arka kısma getiriyorum. Kırtıklı yüzey haznenin içinde. Bunlar birbirini karşılaması için. Dediğim gibi bu contayı piyasada bulursanız yenilemenizde bir sakınca yok. Hatta daha faydalı olur. Ben sadece temizlemeyi tercih ettim. Çünkü contalarım hala esnek, parçalanmamış durumda. Bunu yerine oturttum. Evet, şu dip noktaları da gerçi hazneye takılırken bu oturmak zorunda kalacak ama ben yine de bunu son noktaya kadar düzeltmeyi tercih ediyorum. Evet, şimdi tam yerine oturdu. Bunu arka kısımlarını da bağlayayım. Bakın bu buraya bu şekilde giriyor. Su boşaltmaya bastığınız zaman bu çekiliyor. Bu çekilince su bu aradan akıyor. Basit bir düzenek. Şimdi bunu yerine sıkayım. Contada herhangi bir aralık kalıyor mu ona bakıyorum. Kapandığı zaman vanayı, sifonu çektiğimizde su akacak. Bıraktığımızda kendi ağırlığıyla su giderini kapatıyor ve su seviyesi yükseliyor. Seviye yükseldikçe basınç da daha da sıkışık bir hale geliyor. Bu da bu şekilde. Şimdi contamızı da taktık. Kırtıklı kısmı aşağıda. Bunu yerine takalım. Evet. Burada yerine bağlamadan önce şu çengeli çengeli de yerine geçirelim. Sonrasında takmamız zor olur. Şimdi alttan vidasını, somununu sıkabiliriz. Evet, burada sistemin çengelin düzgün olup olmadığına bakıyorum. Evet. Rahatlıkla çekiliyor. Bu şekilde bunu sıkacağım. Somunu iyi sıkmam gerekir. Çok gevşek olursa buralardan sular sızılabilir.
Evet, yeterli sıkıda, yeterli seviyede sıktım. Hatta bir bez yardımıyla daha kuvvetli sıkayım. Şimdi burası da takıldı. Mekanizma rahatlıkla açılıp kapanıyor. Son olarak şamandıranın şu somunu düşmesin diye takmıştım. Burada yuvası var. Yönü farklı olabilir. Bunu karşıya doğru da takabilirim. Ama benim su vanam bu tarafta. Somunu sıkıştırıyorum. Evet. Şimdi su, basınçlı su buradan girdiğinde valf açık olduğu için sistemdeki su hazneye birikecek. Hazne dolunca şamandıra köpüğümüz kalkıp vanamızı kapatacak. Bu seviyeyi buradan ayarlayarak yükseltebiliriz. Evet, bu su seviyesi ayarı. Evet, şimdi sistemimizi yerine takmak kaldı. Yerine takarken duvarda herhangi bir vida sökmüyorum. Şurada geçmeli kertikleri var. Su vanasını söktükten sonra ve alttaki gider vanasını, cıvatasını söktükten sonra hafifçe yukarı kaldırdığınız zaman bu zaten duvardan ayrılıyor. Bu işlemi çok rahat yapabiliyoruz. Kapağını da kapatalım. Bunu yerine bağlama işlemi kaldı. İlave etmek istediğim bir noktayı da unutmadan hatırlatayım. Bu su seviyesini ayarlarken burada şamandıranın da aynı zamanda çatallı bir mekanizması var. Bunun yüksekliğini de buradan kademeli deliklerini değiştirerek ayarlamanız gerekiyor. Yoksa e, sadece buradan çevirmekle şamandıranın seviyesini ayarlayamayız. Kasılmalar oluşur. Buradan seviyede, seviyeyi şu çatalla ayarlamamız gerekiyor aynı zamanda. Yani iki tane ayarı değiştirmeniz gerekiyor. Haznenin daha fazla ya da daha az su alması için.
Ee, bakınız burada bir contamız daha var. Bu alt hazneye bağlantı. Şunun içinde de conta var. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Su buradan basınçlı su geldiği için vana kapattığı anda bu conta bozuk ise buradan su sızmaları oluşabilir. Duvara montajı da dediğim gibi bu kertiklere geçiriyorsunuz. Vanasını, rekorunu sıkıyorsunuz. Alt su giderini sıkıştırıyorsunuz döndürerek. İşlemimiz tamamlanıyor. Şimdi ben bunu yapacağım. Evet, sistemimizi test edelim. Şu anda su kaçağı gözükmüyor. Su basıncı belli bir seviyeye ulaşınca baskıdan dolayı contamız su girişini güzelce kapattı. Sistemden su kaçağı oluşmuyor. Böylece sistemimiz düzgün çalışmaya başladı. Burada su vanasını da çok açmamak gerekiyor. Yüksek basınçtan dolayı sular pisuvarın üstünden sıçrayıp duvardan süzülebilir. O yüzden biraz daha kısık açmakta fayda var. Sifonu çektikten sonra su çok yüksek basınçla dolarsa sıçrama yapabiliyor. O yüzden biraz basıncını buradan vanadan kısarak azaltmakta fayda var. Şu an su kaçağı tahliyeden sonra borunun içinde sızma gözükmüyor. İşlem tamamlandı.